Cümleten selamünaleyküm arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar sabah saat beş buçuk altı, şimdi havalanına gidiyorum İstanbul'a doğru. İnşallah gidebilirsem. Benim arabayla ilgili bir sürpriz var. Size videolarını çekeceğim. İzlemekte kalın kardeş. Çekeyim seni.
Çek.
Arkadaşlar saat altı buçuk yediye geliyor. Bir saat önce gitmek gerekmiş havalanına. Murat kardeşim de evin önünden taksiye bindim. Ee, beni bırakacaklardı gece üçte dörtte. Salak gibi eve geldik, uyuduk. Allah razı olsun Murat kardeşim de Ankara tribünlerinden. O da devamlı maçlara geliyor.
Selamlar herkese. Selamlar herkese.
Bizim benim evin orada Eren takside. Taksi olmasa bok yedi, şeyde kaçırdık uçağı. Ulus'a git oradan falan neydi? Belko Air mi vardı? Bizim Mehmet Yine. Falan filan işte. Erken gitmek lazım arkadaşlar. Şimdi diyor ki İstanbul kırk dakika, tamam doğru. Biniyor indiğine bindiğin bir oluyor ama. E gitmez, o bir saat önce gidiyorum. Gitmesi sorun, gelmesi sorun. Geçen hafta geldim. Uçağa bindim, indim. Herkes dokuz on kişi yanıma geldi, Allah razı olsun. İlhan diye bir kardeşim Çorumluymuş. ÖSYM'de çalışıyor. Beni geldi ben orada bıraktı mesela. Çok tanıyan var da. Gidiş geliş sorun gene üç dört saat sürüyor.
Tabii canım.
Havaalanı uzak. Şimdi Allah göstermesin trafik olsa gündüz olsa bok yedik. Değil mi?
Yetişemezdi.
Yetişemeyiz. Şimdi havalanı da çekeceğim arkadaşlar. Ana burada e, yol nereye vermiş? Ha yanda. Arkadaşlar geçen hafta da İzabel'e gittim, Kristal'e. Oturdum, kemeri bağlarken uyumuşum. Beni dürttüler, geldik dediler. Ne kalktığını anladım, ne indiğini anladık. Hiçbir şey anlamadık. Düşse haberimiz olmayacak. Bugün de gene üçte dörtte eve geldim. Bir saat uyudum, Allah'tan telefon yere düşmüştü, uyandım da. Allah razı olsun Murat kardeşim getirdi. Taksi olmasa boku yedik. Götümüze girdi. Erkenden gelmedik.
Yetiştik yetiştik.
Nereymiş? Saat kaç?
yirmi geç. Şey çeyrek geç.
Tamam bir saat önce mi gelmek zorundayız? Zorunda mıyız o iş çekin mekin diye mi?
İşte çekin olayı falan. Kapılar kapanıyor yoksa.
Ya.
Ta yarım saat kala kapılar kapanır.
En son yarım saat.
Ee, sıraya girdim, biletiydi, kimliğiydi.
Evet, şimdi on beş yirmi dakika geçersin içinde.
Yarım saat, yarım saat.
Bir de tanıtman, sıraya girmen.
Sabiha Gökçen de aynı böyle, buna benziyor, aynı. Şurada otur, şurada, şurada sağda bir içtim Sabiha Gökçen'de. Sağında otel var. Aynı. Birbirine benziyor hepsi.
Tabii ki.
Erken diye boş değil mi?
Bura kalabalıktır, bura dış hatlar.
Nere? Daha mı çok iş yapıyor?
Bura dış hatlar. Ya bu
Dışarıda tabii millet daha çok gidip geliyor. Uzak ya. Değil mi?
iç hatlar daha kalabalık olur.
Niye?
Türkiye içi
Millet artık uçağa biniyor.
herkes uçağa biniyor. Otobüsten ucuz.
Erken alırsan uygun.
Erken alırız.
Bir de yormuyor. Dediğim gibi baksana çift sıra park etmişler. Şura mı? Geçen hafta gibi deli gibi gene gezdik arkadaşlar bugün de. Bu gece bin lira gittim, trene gittim. Eve geldim dörtte beşte. Altıya alarmı kurdum. Allah'tan telefon yere düşmüş. Sese uyandım da kalktım. Saat şimdi yedi. Şimdi işte uçağa binip İstanbul'a gideceğim Allah'ın izniyle. Telefondan çekin olmamış bilet aldım. Arkadaşlar ilk defa uçağı görüyorum. Geçen hafta karanlıktı. Gece gittim, gece geldim ilk defa görüyorum. Ananı sikeyim ne kadar büyük. Ananı sikeyim uçağa bak. Gerçek mi? Gerçek mi la bu? Niye bu kadar büyük?
Bu nasıl uçuyor kardeş?
Kanadı benim servis kadar değil mi?
<laughs> Ben arka kanat seni servis kadar abi.
Ha, arka kanadı. Ön kanadı. Şura. Otobüsten büyük.
Büyük. Bu nasıl uçuyor?
Anasının amına içiyor. Ben ne bileyim nasıl uçuyor.
Kardeş bu nasıl uçuyor?
Uçması imkansız.
Yok değil ya.
Şu kadar demir yiyen uçar mı uçmaz ama uçuyor. Bunu yapan kesin yabancıdır.
Uçuyor. Kesin kesin. <laughs>
Bizim Türkler yapmıştı kesin uç. Ana uçağın yan yanayız.
Şaka gibi ya. Şunun uçması imkansız. Doğanın şeyine aykırı.
Doğru, doğru.
Neydi? Doğanın kanununa aykırı.
Kanuna aykırı.
Şu kadar demir yığını kalkar mı?
İmkanı yok. Ben yani bunun kalktığına inanmıyorum ya.
bir milyon, bir milyon ton motor neydi? Motoru kaç bin? Benim araba bin altı yüz motor.
bin üç yüz C C.
Bu bir milyon altı yüz bin.
Bu yüz otuz, yüz otuz, yüz otuz bin C C. Kafa karıştı.
bir milyon motor neydi? <laughs> Benim bir milyon, bir milyon, bin altı yüz motor.
Ya. <laughs>
Bu on milyon altı yüz bin motor gene uçmaz. Adamlar helal olsun.
İm, imkansız ya.
Bu güzel.
Sigara kullanımı yasaktır. Tüm uyarı işaretleri ve kabin ekibi talimatlarına uyunuz.
Hani bir şey çay verecekler mi?
Şimdi lütfen
Çay,
Çay verin.
koltuk cebinde bulunan
çay verirler biraz.
Parayla.
emniyet kartınızı inceleyiniz.
Yok yok bedava bu. Pegasus değil.
İlginize teşekkür ederiz.
Pegasus'ta parayla.
Ee, orada parayla, burada bedava.
Dear passengers, before we depart, we'd like to give you some safety information.
Şarj yeri yok.
The information about the
Şarjörü yok abi.
Koltuk yatıyor mu?
emergency situations can be found
Koltuk yatar.
Yatmıyor.
in the safety instruction cards located in the seat pockets.
Yatar. Yaslan. Yaslan yaslan.
Our aircraft
Ama birazdan.
Abi. Abi yok. Gidiyoruz mu?
Gidiyoruz Ayhan abi.
Şimdi ben baktım.
Evet. Üç yüze gelince kalkıyor zaten.
Ama ne kadar bastı değil mi?
Ne?
Motorda basıyor mu üç yüz?
Basıyor. Kalkarken üç yüz, yukarıdayken altı yüze falan iniyor. İnerken de beş yüzde.
Havadan üç yüz mü yaptı?
Nasıl?
Havadan üç yüz mü yaptı?
He, biraz önce üç yüzde kalktı.
Hızlanmak için.
Kalkmak için üç yüzde kalktı.
Düşerse, düşerken ben zıplasam böyle bir şey ölmez mi?
Düşerse, düşerken zıplarsan ölmezsin. Öyle bir şey var. Ama bunda işe yarar mı bilmiyorum.
Şimdi o formülü deneyeceğim.
Tamam. Bir gün Allah korusun da düşerse de.
kırk dakika sonra İstanbul'dayız. Kardeş. Ha?
Otobüsler bile kendi arabaları. Hepsinin kendi şeyi otobüsü var diyor.
Sadece markasını yazıyorlar ya.
Nasıl?
Reklamını yapıyorlar sadece. Yani kendi araba şeyi. Otobüs üreten plakası değil.
Yo yo hepsininki ayrı ayrı diyorum.
Tabii tabii.
Ortak değil de.
Tabii. T G S, Türk Hava Yolları.
Şu tüneller yetmediği için böyle otobüsle gidip geliyor. Yanaşamıyor değil mi?
Evet.
Uçak çok.
Şuraya yanaşsaydı.
Tünelden direkt gidiyor.
Tabii. Rezillik.
İn bin in bin. En iyisi otobüs Travego.
En iyisi seninki.
Travego'nun reklamını yapıyor. Arkadaşlar Musa kardeşimle geldik İstanbul'a.
Merhabalar.
Oturduk. Uyuyak dedik, uyuyamadık. on beş yirmi dakika gözümüzü kapattık, hemen geldi. Hiçbir şey anlamadık. Sonra uçak inerken ses yapıyor. Takır takır takır. Kasis mi var yolda?
Yok, türbülans abi.
Uçak inerken takır takır ediyor, uyandırıyor.
Türbülans yapıyor işte.
Havada.
Ha, aynen.
Havada da böyle, böyle, havada böyle takır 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 ses yapıyor.
Ha tabii.
Sanki her yer kuyu. Sanki bizim Ankara her yer kuyu. Ankara olsa neyse.
Değil mi?
Ankara'nın demek ki havasında da kuyu var.
Evet. Ankara'dan çıkarken sana çıkma diyor aslında. Uyarıyor da işte. Onu sen fark edemiyorsun.
Abi selamünaleyküm ya. Yine video çekiyorsun ya.
Aleykümselam. Şimdi beni burada Şef Kars. Alp kardeşim beni alacak. Şahin videosu çekeceğiz.
Şahin videosu yakışır abi.
Benim Şahin hem de.
Yanlayacağım mı?
Benim Şahin.
Yanlayacağım mı?
Gitmiyor ki. <laughs> Araba rampayı zor çıkıyor, sen yanlama diyorsun.
Yanlamazsan Şahin olmaz abi.
Benim araba yorgun. Yorgun demokrat. Ağrıyordur. Evet. Havalanla çekek de. Size yeni telefonumla video çekiyorum bak. Torpillisiniz yeni telefon. Götümüze yedi milyar girdi yedi buçuk milyar. Alp kardeşim ve kardeşi geldi arkadaşlar. Aldılar ben şimdi inşallah bir sürprizleri var işte bakacağız. Şimdi gidiyoruz. Hadi bir ne yapıyoruz? Şimdi çekeceğim mi?
Efendim?
Ha, ha Şef Kar sonunda şey yaptık. Herkese dün söyledik YouTube videolarda falan şey yapıyor. Şef Kars, Şef Kars dedik.
Burası Pendik abi.
Pendik şubesi.
Bakayım. Sanayi değil, normal mahallede. Değil mi? Şurası yaptığınız işler şurada. Şöyle çekelim. Şef kart yıkama paketleri. Standart iç dış yıkama. İç koruma temizlik, iç dış yıkama, buharlı iç temizlik, iç koruma, hızlı cila, oturan. Ha hepsi aynı kelime mi lan? Ben tek tek çekiyorum. He?
Hayır hayır.
Ayrı mı?
Hepsi birbirinden ayrı.
Ha boya koruma. İç dış temizlik, buharlı iç temizlik, iç koruma, hızlı cila, demir tozu, kil, boya. Hepsi ayrı ayrı değil mi?
Hı hı.
Ne bileyim iç dış yıkama deyince hepsi bana şey geliyor. Ha bunlar şey böyle paket gibi düşün.
Paket.
Değil mi? Bunlar ne?
Onlar markalar.
Neyin markası?
Anlaşmalı olduğumuz.
Şey kullandığınız malzemeler gibi. Varili kesip buralara araba şeyi gibi, arabanın şeyi bu neydi? Arabaların fitili. Millette akıl var ya. Değişik bir şey. Tabii çok güzel. Şurada biraz ince. Otururken korktum dönecek diye. Yuvarlak diye. Vallahi lan. Ha bura tahta. Allah Allah.
Al.
Böyle kaç tane mağaza var?
Şu an on tane falan var abi.
Şef Cars.
İstanbul'da işte Maltepe'de, Cevizli'de, Kartal'da, Pendik'te.
Böyle büyük e, kurumsal böyle isim hakkı falan mı veriyorsunuz yoksa?
İsim hakkı bizdeki. İsim hakkı dağıtıyoruz.
Öyle de var, şey de var. Arkadaşlar e, dokuz, on, on bir tane, belki on iki uyduruyorum. Tam da bilmiyorum. Şef Cars'ın burada İstanbul'da on on bir tane mağazası var. Bura Pendik'teki ilk şubesi. Burayı bir halledelim dedi, çekelim dedi. Ben de gördüm. Allah'ım hayırlı işler nasip etsin. Güzel. Çok güzel. Tam mahalle arasında. Yani kalabalık yok, trafik de yok. Bilen biliyor zaten. Buranın, buranın camiadan biliyor değil mi? Burada oturanlar biliyor zaten. Çok güzel bir dükkan arkadaşlar. Büyük, kocaman. Araçla ilgili her şey yapılıyor. A'dan Z'ye. Şimdi nereye gidiyoruz?
Şimdi Maltepe'ye gideceğiz.
Şimdi Maltepe'ye gidiyoruz kardeş. Ananı ki ben şey Şahin sandım. Baksana şuna. Tavuk döner olur mu bundan?
Oluyor abi.
Niye böyle kocaman kakasıyla kafası? İlk defa görüyorum ha yakından. Buranın her şeyi bir değişik. Adamı da değişik. Konuşması da değişik. Martısı da kuşu da değişik amına koyayım. Bak çatıya bak bak. Şey yok. Neydi? Kiremit yok.
Aynen.
Ev çatısını diyor. Allah Allah. Başımıza taş yağacak. Biz buralarda yaşayamayız kardeş. Vallahi.
Abo kalabalığa bak. Binalar, trafik. Vallahi helal olsun size lan. Biz Ankara'da bir iki lamba durunca, biz Ankara'da yanıyor, lamba yandı ya. Küfür ediyoruz, iki lamba yanarsa ana olarak küfür ediyoruz. Trafik var diyor, bak trafiğe bak, bak ete bak ete, hiç et yok. Hep trafikte yiyor. Ama sizin burada olsa demek ki biz kendimizi keseriz. Böyle e, araba çektim, o kırmızı araba çektim. üç yüz, üç yüzü geçti, üç yüz on, üç yüz yirmi yaptık. Kapı, şeye çıktım tepeye. Yüzüm yüzüm yamulmuş amınım. Az da telefon fırlıyordu. Beni çekin diye bağırıyorum içeri, duymuyorlar. İçeri giremiyorum rüzgarda. üç yüz elli yaptık otobanda. Hep bunlar tane. Sonra işte ondan sonra patlıyor video. Yemeklerden ne severim diye mi soruyorum? Ben soruyorum, ben yorumluyorum, ben cevaplıyorum. Patates severim, peynir severim. Şunlar et demem, domuz eti mi? Biz Müslümanız elhamdülillah. Menemen severim, he, çubuk kraker, domates, salatalık falan filan.
Çubuk kraker. Al sana domates salatalık.
Bunun adı ne? Bizim orada e, Şatıroğlu mu neydi?
Ne?
Şeyin bunun adı neydi? Kasap mıydı?
Şarküteri.
Bizim orada şarküteri de şey satana kıyma, et, tavuk satana denir. Bu adamlar burada kahvaltı şarküteri diyor. Bunların her şeyi değişik. Tipleri, konuşmaları, evleri, arabaları. Sanki şey Avrupa gibi. Avrupa gibi değil yani. Ya başka bir ülkede yaşıyormuş gibiler. Her şey bana garip geliyor sizin. Çok garip insanlarsınız. Şarküteri diyor kahvaltıya, deli.
Bilmiyorum, ben bakayım abi.
Görürüz. Arkadaşlar kahvaltımızı yaptık. Burak Gökgöz kardeşim geldi sonunda, merak ediyorlardı. İlk defa mı görüyorlar? Sen çektin mi hiç?
İlk defa görüyorum. Yok abi, hiç çıkmadım.
İstanbul'da filmde falan çekmedin mi?
Yok, girmedim abi.
Ya.
Çekinmedik.
Çekemedik mi orada? Arkadaşlar Burak Gökgöz tayağıma kadar geldi. Geçen gelemediydi. Değil mi? Sapa oldu.
Aynen şey denk gelemedik.
Hatta ben laf vurdum herkese. İstanbul'da ben bin kişi arıyor. Yüzü, yüzüyle çok samimiyim, onuyla çok samimiyim. Yanıma gelen sıfır. Babamın cenazesine altı, yemeğini yedi kişi geldi. İstanbul'da yanıma sıfır kişi geldi. Ha pardon, Halil Söyletmez'den Fatal geldi.
Doğru.
Ankara'da bizim kardeşim var, yeğenim. Rapçi burada oturuyor iki yıldır. Fatal'la Halil Söyletmez geldi. Helal olsun. Halil'e bak.
Aynen.
Hakkını yemeyeyim, iki kişi geldi. Ya tamam işi gücü olabilir. İstanbul'da kadar çok sapa yerler. Adam arıyorum, abo çok uzak diyor. Ben Ankara'dan geliyorum. Adam bir atıyorum Şişli'deyim. Adam atıyorum işte nerede? Kadıköy'de. Çok uzak, sapa diyor yani. Trafikten dolayı mı diyorlar?
Aynen.
Abi bizim burada çok trafik var ya ondan.
Ayrıca bu İstanbul'da bir iş yapıyorsun. İşte evden çıktın ya değil mi? Bir yere gittin, o işi yaptın. Geri geldin eve girdin sekiz dokuz oldu akşam. İkinci işe gidemiyorsun değil mi? Yani iptal. Trafikten dolayı.
Trafik çok abi.
O yüzden arkadaşlar İstanbul'da bir iş yapıyor. İkinci işi unutun. Yani kendi şey olarak yani okul, kendi mesleğin olarak diyorum.
Aynen.
Şimdi bir gün içinde şuraya yapayım, buraya yapayım, öyle bir dünya yok. Üç dört iş yapamazsın. Ankara'da on tane iş yapıyor. Biz iki lamba bekliyoruz, tırnaklarımızı yiyoruz.
O İstanbul daha berbat abi.
Burada saatlerce bekliyorsun.
Köprü trafik falan.
Şimdi arkadaşlar Kartal'daydık. Nereye gidiyoruz?
Maltepe abi.
Maltepe'ye gidiyoruz. Böyle dokuz on tane dükkan gezeceğiz. Tanıdılar bak. Ben ünlüyüm, ben çekiyorum. Burak'ı boşuna mı getirdik ya?
Ben abi çekeyim.
Tamam burayı çekelim. Bu da kameraman. Şeyi de anlatayım. Arkadaşlar.
Ben tutayım.
Tamam sen tut. Camları kapatalım. Arkadaşlar. Hafta içi gezmiyordum. Dün hafta içi cuma cumartesi geziyorum. Pazartesi gezmiyorum. Yemin ettiydim. İki kere götüme taksi parası girdi. Servise gidemedim. Dün kendi ailemi, ailemle gezdim. Pavyona gitme sıkıntısı oluyor artık. Altı ayda çok bokunu çıkardık. Dün e, Ankara'nın en kaliteli mekanı Winner. Oradan çıktık trene gittik. Bütün çalışanları, şefi, müdürü, sahipleri, garsonu, bütün ele otoparkçısı, güvenliği hepsi beni tanıyor. Bütün iki yerde de Allah razı olsun. Onlarla resim, video, video derken zaten eğlendiğimi de anlamadık. Eve geldim dört buçuk beş. Bir saat uyuyayım dedim, altıda kalkayım. Altıda dolmuşa binsem, Kızılay'a gideyim, Kızılay'dan şey yedi yedi buçukta dedim havalandırayım, sekiz uçağım var dedim. Bir kalktım, telefon benim düştü yere. Yanımdaydı ya. Kucağımdaymış iki telefon. Benim bebeler ağlıyordu. Bebek ağlamasıydı. Telefon yere düştü, bir baktım. Saat kaç? yediye on var. Fazla soyunmadıydım. Bir tek pantolu çıkardıydım üstü. Pantolu giydim. yediye beş kala taksiye bindim. yediye yirmi geçe havalana gittim. Yolda boştu. Sen taksi kardeşim de bir Ankaragücü kardeşim Murat. O da tanıdık. Uçağa bindik. Şimdi bir saat önce yol gitmek lazımmış. Uçağa bindim zaten. Gözümü şöyle yumdum. Zaten hemen gelmişiz geçenki gibi.
Yine mi uyuya mı kaldın? Uyuya mı kaldın abi?
Uçakta da uyumadım da uçakta şöyle gözünü kapattım geliyor zaten. Bir de uçakta kardeş aynı bu araba gibi uçak. Böyle böyle yapıyor. Bu arabadaki şu ses aynı ses uçakta oluyor. İndi mi sanıyorum, böyle uyanıyorum havadaymış. Havadayken bu ses gelir mi? Hadi Ankara'nın her yeri kuyu. Eşik. Eşik dediğim yani delik. Kuyu deriz biz. Havada böyle yapıyor. Aynı şu, şuradaki sesin aynısı oluyor. Böyle böyle yapıyor uçak.
Motorundan ses geliyor.
Motor değil la, böyle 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 yapıyor. Böyle bir sesler yapıyor. Yani düşse gebeririz. Ben hatta videosunu çektim. Uçak düşerken ben zıplayayım ölmem dedim. üç yüz kişi ölsün ben ölmeyeyim dedim. Kötü kurtarmayı bilmiyor. O bir şey olur, kurtarmaz mı? O darbeyi diyorum emiyim ben. Oğlum uçak düşünce ben zıplasam darbe bana gelir mi? Tam düşeceği zaman. Öyle bir plan yaptım. O da uçak düşmedi. Bu film de burada bitti. Allah'a emanet olun arkadaşlar. Şimdi böyle böyle bölüm bölüm çekeceğiz. Biz bunları birleştireceğiz. Çok işim var. Geçen hafta geldiğim İstanbul'da çektiğim o videoyu hala editleyeceğim. Editleyeceğim dedim, birleştireceğim. Onlar şimdi Burak'a söyleyeceğim yapacak. Burası neresi Alp?
Şimdi burası Maltepe şubesi abi.
Bu cadde de güzel bir caddeymiş ama biraz dar ama biraz güzel, canlı bir cadde. Değil mi?
Güzel güzel.
Ulan bu cadde güzel.
Gülsuyu, Gülsuyu Köprüsü'nden aşağı inerken sağdaki dükkan. Bak.
O Şef Kars, Maltepe. Ana Ege'de dediğimiz yer he. Maltepe'ye gideceğim, Maltepe'ye gideceğim diye.
Bak o adam cam filmi yapıyor.
Bu da cam filmi. Şey, koruma falan da burada yapılıyor.
Aynen. Bak adam yapıyor şu an.
Ne yapıyor?
Şu an cam filmi yapıyor. Senin arabanın cam filmlerini de o yaptı.
Aa.
Aha.
Karanlık olaydı. İçeri gözükmesin içeride.
Karanlık karanlık merak etme.
O zaman kapatmışsınız, çok güzel.
Güzel.
Araç altı yıkama noktası diyor. O ne?
Burada araçların altını yıkıyorlar abi.
Peki.
Aynen.
Kaldı.
Kolay gelsin abi.
Kapanıyor. Burası da kapanıyor.
Yağmurda bir şey, yağmur alıyor mu?
Yağmur damlatıyor.
Kar, kar yağıyor mu Ankara'ya? Ankara demiş. Bura nere?
Buraya yağıyor.
İstanbul'a kar yağıyor mu?
Yağıyor.
Tabii bizim kadar yağmaz. Yani kar onu çek çökertir, kırar, yırtar diye diyorum.
Bunu şimdi kar başlamadan, buraya üç gün kar yağıyor da yine başlamadan toplatacağız bunu.
Evet.
Yazın bir daha.
Tamam ama yağmur içeri alıyor.
Alıyor alıyor. Gölgelik.
Ama yağmurda size sıkıntı olmuyor mu? Hem ayak hem ıslanırsınız hem şey.
Yağmurda kimse araba yıkatmıyor ki. Doğru.
Ya niye?
Hı. Yağmur yağarken kim araba yıkatıyor?
Arabayı yıkatmayan biri olarak. Arabanızı yıkadın kardeş. İç dış temizlik yaptırın ya.
Efendim.
Yapmayın ya. Fiyatlar uygun. Uygun mu?
Uygun abi. Uygun.
Tels.
Peki İstanbul'un bütçesi bile Ankara'dan yani yüz kat daha şey.
Bilmiyorum ki ben telsi. Ya bu Şahsuvaroğlu yok mu?
Araba, arabalar, evler, kira.
Ford Seeker Onun aşağısındayız.
Yıkama, yıkama altmış lira şu an.
Abi çok ucuz lan.
Şahsuvaroğlu taşındı mı Ahmet?
Arkadaşlar bizim Paladayı Malatya sporlu fanatik İstanbul'da Ankara hiçbir maçını kaçırmıyor.
Malatya tribünlerinde.
Yıllardır telefonla konuşuyoruz. E, geçen hafta buluşamadık. Buluşmak bugüne nasip oldu. Ben iki atkı getirdim. Birini ona vereceğim. Benimki durmak yok, saklamaya devam. O da bana Malatya atkısı getirmiş. Benim evde yoktu. Ben de bunu eve götüreceğim. Allah razı olsun. Bu da fanatik deli Malatyalı. Her maçına gidiyor İstanbul, Ankara. Bu da fanatik.
Bize dost lazım, gerisi teferruat. Takım renk fark etmiyor.
Mehmet abi tanıyorsun akraba. Geçen hafta geldim.
Onu da şimdi arayacağım. Mehmet abi de arayacağım şimdi ağababayı.
Ağababa döner tanıyorsun.
Evet. Alp kardeşimize de dost olduk artık ömür boyu.
Bizim akraba. Alp kardeşimiz zaten. Bu da bura.
Maltepe Şefkar'a bekliyoruz dostlarımızı, arkadaşlarımızı.
Sen de buran, zaten bu da buranın adamı. Alp'in zaten Alp'in dükkanlarına gidiyormuş zaten. Biliyor zaten. O bana
Bize her yer Malatya, bize her yer Ankaragücü.
aradım zaten hemen biliyorum hemen biliyorum diye. Şefkat bilmeyiz mi dedi mesela telefonda.
Evet. Benekli Ayhan kardeşim gelmiş.
Çek birazcık.
Beni aradı, Paladayı illa geleceğim. Dedim niye geleceğim? Arabam plakası dedi, başı sıfır altı sonu kırk dört dedi. Tamam dayı dedim, geliyorum dedim baba.
Ana arabayı arabayı plakayı buna satacağım. <laughs> Allah razı olsun. Al sen atkını. Ben bunu bakayım, sen bunu bak. Sen bak, ben bunu bakayım.
Hı?
Malatya Spor kardeş. Sen ne diyordun?
Gel sana bir video izle. Ayhancım.
Arkadaşlar e, Şef Kars Maltepe şubesindeyiz. Ahmet kardeşim değil mi?
Evet abi.
Ahmet kardeşimin de yanına geldik. Burası çok güzel büyük bir yer caddede. Bizim Paradise hemen hemen herkes biliyor burayı. Zaten bilen biliyor. Ben bir bakayım bir gül suyu. C S K bin dokuz yüz seksen beş. Bayağı da eskiymiş. Bu mahallenin mi ilçenin takımı?
Semtin, semtin abi, Maltepe'nin.
Ya adamların semtin bile takımı var bizim. Ben anlamıyorum ya. Bizim sürekli sürekli takımımız yok.
Yok kuruyoruz.
Ankara sahipsiz kardeş. Gül suyu. Gül suyulular. Bu da grup tabi. Grubun ismi.
Bizim bizim de şeyimiz gece kondu.
Grubunuz. Tam grubunuz var.
Hı hı.
Atkısını bana hediye etti arkadaşlar. Allah razı olsun Ahmet kardeşim. Resim de çekin. Tamam. Bir bence ondan resim çek Burak.
Alp bize resim çeksene.
Çek çek resimleri de çekin. Burak mı? Geçen hafta gelmediniz ama. Arkadaşlar Pendik'e gittik. Şef Kars'ın. Şimdi Maltepe'ye geldik. Burayı da çektik. Şimdi şeye gidiyoruz. Dragos. Dragos mu? Dragons mu? Neymiş? Ejderha mı? Oğlum Dragon. Dragons diye ejderha demiyor mu? İlçemizin adı ne? Dragons.
Ver çekeyim ben sana.
Dragons'a gidiyoruz kardeş. Ejderha demek. Ejderha diye ilçe ismi mi olur amına koyayım? Buranın her şeyi değişik bunların.